Merhaba herkese, ben İş Yatırım Ekonomisti Dağlar Özkan. Para Nereye Gidiyor serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. on üç on yedi Ekim haftasının verilerini değerlendireceğiz. Öncelikle yabancı sermaye hareketlerine bakalım. Son veride yabancı sermaye hareketleri tarafında zayıflık devam ediyor. Hatta bir çıkış görüyoruz Eurobond tarafı kaynaklı. E, toplamda Eurobond, özel sektör tahvili, devlet tahvili, hisse senedi, e, hepsinden sıfır virgül altı milyar dolarlık bir toplam net çıkış hesaplıyoruz. dört haftalık hareketli toplam girişte bir virgül üç milyar dolar. Orası da zayıflıyor. E, yani veri iyi değil. E, yabancı sermaye ilgisinin zayıf olduğunu görüyoruz. Tek tek varlık sınıflarına bakacak olursak hisse senedi tarafında üç haftadır, e, istikrarlı yabancı çıkışı var. Rakamlar çok büyük değil ama, e, gitgide büyüyor. Son veride yüz yetmiş sekiz milyon dolarlık bir çıkıştan bahsediyoruz. Tabii burada C H P kurultay davasının reddedilmesi sonrası ufak bir toparlanma görebiliriz. Yani siyasi risklerin azaldığı bir ortamda burada yeniden ufak ufak yabancı girişi olabilir. E, önümüzdeki günlerde anlayacağız. Yine on üç on yedi Ekim haftasının verisinde devlet tahvili tarafı da çok zayıf. Aslında kesin alım tarafında, e, ufak bir giriş var, yüz elli milyon dolar kadar. Ama bundan daha büyük bir çıkış var dolaylı alım tarafında. Bu dolaylı alım tarafı daha çok carry trade ile de ilişkili olabiliyor. Ödünç, teminat, ters repo gibi gerekçelerle eline tahvil geçen, elindeki tahvili çıkaran yabancı yatırımcıdan bahsediyoruz. E, toplayınca ikisini nette, e, ufak bir çıkış görüyoruz. Ama yani son dört haftadır, beş haftadır tahvil tarafındaki hareketler çok ufak. Eurobond tarafında toplam bakarsak yabancı çıkışı iki yüz altmış milyon dolar kadar. Önceki haftalarda daha istikrarlı giriş vardı. Ve de Eurobond çeşidine göre bir ayrışma görüyoruz. Genel yönetimin, yani Hazine ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ihraç ettiği, e, Eurobondlarda çıkış var. Şirketlerin ihraç ettiği Eurobondlarda çıkış var. E, banka Eurobondlarına giriş var. Hani buradaki hareketler sanki daha çok itfa ve ihraç takvimiyle alakalı. E, banka tarafında bir, e, ihraç kaynaklı giriş, e, şirket tarafında itfa kaynaklı çıkış var gibi anlıyorum. E, bu hareketleri çok fazla ikinci piyasaya yormak doğru olmayabilir. Yine de ciddi bir ikinci piyasada Türk Eurobond'una genel bir eğilim olmadığını zaten uzun süredir görüyoruz. Son olarak özel sektör tahvil tarafında da yabancı hareketinin çok zayıf olduğunu, sıfıra yakın bir hareket olduğunu söyleyebiliriz. Önceki ha-, iki haftada daha çok çıkış ön plandaydı. Özetle yabancı sermaye hareketi zayıf. Şimdi yerleşiklerin, e, hareketine bakalım. E, burada da işin özeti pek arzu ettiğimiz, e, doğrultuda, e, gelişmeler olmuyor.
Mevduat tarafında yerleşiklerin belli bir dolarizasyonu var. iki virgül üç milyar dolar artıyor altın fiyatları ve parite etkilerinden arındırılmış, e, döviz tevdiat hesapları. Ancak burada tüzel kişi hareketinin yatırım dışında da gerekçeleri olabiliyor ve de gerçek kişi hareketi tamamen neredeyse altın kaynaklı. Yani aslında gerçek kişiler, e, dolar ya da euro biriktirmeye başlamamış. E, bir süredir, e, hatta son, e, bir, bir iki aydır istikrarlı olarak altın alıyorlar. E, veriye de daha çok bu yansıyor. E, burada gördüğünüz sarı sütunlar genellikle gerçek kişinin hareketi. E, burada bir altına yönelim üzerinden, e, bir dolarizasyon söz konusu. Diğer yandan T L vadeli mevduat tarafında son veride söz konusu hesapların yüz otuz sekiz milyar lira arttığını görüyoruz. E, aslında kağıt üstünde iyi bir giriş gibi gözüküyor ama ay içi döngüyle alakalı bir durum bu. Ve de dört haftalık hareketli toplam bakarsak aslında T L vadeli mevduat yatırım eğiliminin çok zayıf olduğunu, e, iki, Nisan, e, ayındaki şok dönemine benzediğini, e, ya da Ocak-Şubat aylarındaki zayıf, e, ilgi dönemine benzediğini söyleyebiliriz. T L yatırım iştahı, e, son dönemde zayıf. Üstelik, e, verinin detayına baktığımızda özellikle gerçek kişilerin T L vadeli mevduat hesap açma eğiliminin, oraya yatırım yapma eğiliminin, e, genelden daha da ayrıştığını görüyoruz. E, son haftalarda hiç artış yok onların hesaplarında. E, faiz gelirinin yeniden dahil olmasına rağmen. E, dolayısıyla, e, burada iştahın zayıf olduğunu veri de teyit ediyor. Sonuç olarak T L yatırım iştahının zayıf, e, döviz hesaplarının da büyüdüğü bir dönemde, e, bankacılık sisteminde, e, T L mevduat payı geriliyor, e, D T H payı artıyor. E, döviz hesaplarının payı yüzde kırk virgül bire yükseliyor. Önceki hafta yüzde otuz dokuz virgül sekiz civarındaydı. E, T L payı ise yüzde elli dokuz virgül üçten elli dokuz virgül bire iniyor. Burada T L payındaki düşüş biraz istikrarlı hale geldi. E, D T H payındaki artış da istikrar kazandı ki yani geçen yılın Nisan'ından bu yana en yüksek düzeyine geldi, e, D T H payı. Aslında hala çok kötü düzeylerde değiliz. Merkez Bankası, e, burada portföy tercihinde kontrolü kaybetmiş durumda değil. Ama biraz zorlanmaya başlıyor. E, yüzde elli dokuzun çok altına düşmese iyi olur diye düşünüyorum. E, biraz beklentileri de bozabilir. Önümüzdeki ayda Kasım ayında P P K toplantısı olmaması aslında bir fırsat. Hani taktik olarak, e, faizin, e, yüksek kalacağı bir dönemde T L yatırım iştahı biraz daha güçlü seyredebilir. E, siyasi risklerin azalması da biraz, e, destekleyebilir. E, kur da biraz yavaşladı.
Ama hani burada Merkez Bankası mevcut para politikasıyla T L'ye yönelimi kuvvetlendirmekte net bir şekilde zorlanıyor. Tabii mevduat tarafında döviz yatırım, altın yatırımı öne çıkıyor diyoruz ama borçlanma araçları tarafında son aylarda gördüğümüz olumlu seyir devam ediyor. Eurobond tarafında yerleşikler son hafta bir çıkış yapıyor. bir milyar doların üzerinde bir çıkış Eurobond hesaplarından. Bunun ittifak kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz ama net bir şekilde gizli bir Eurobond üzerinden ilave bir dolarizasyon yok da diyebiliriz. Diğer taraftan devlet iç borçlanma senetlerinde yerleşik yatırımcıların rekor düzeyde alımları devam ediyor. Son veride de altmış milyar lira civarında bir yerleşiklerin D I B S alımı var, tahvil alımı var. Ve de tüm yatırımcı grupları aynı anda tahvile yöneldiği için yani bunu sadece emeklilik fonunun, yatırım fonunun, almak zorunda kalanların hareketi olarak okumamak lazım. Hane halkı da burada bu harekete iştirak ediyor. Yalnız önceki haftaya göre biraz daha zayıf bir hane halkı alımı var. Yine de burada hane halkı alım yönünde pozisyon alıyorsa nispeten iyimser düşünen, faiz ve enflasyonun el ele düşeceğine inanan kayda değer miktarda yatırımcı hala var anlamına geliyor. Yani bu anlamda borçlanma aracı piyasasıyla mevduat piyasasında bir portföy tercihinde bir farklılık devam ediyor. Özel sektör tahvillerine de yerleşik yatırımcıların bir giriş yaptığını görüyoruz. Söz konusu girişi de büyük oranda şirketler yapıyor. Şirketler özel sektör tahvili alıyor. Hane halkı ise Ö S T'sini elinden çıkarıyor. Sonuç olarak borçlanma araçları portföyünde yerleşiklerin devlet tahvilinin ağırlığı artmaya devam ediyor. yüzde kırk bir virgül dokuza yükseliyor. Eurobond'un payı ise yüzde kırk sekiz virgül üçe geriliyor. Hani bu ikisi uzun zamandır bu kadar yakın olmamıştı. Makul bir portföy dengesi görmeye başladık. Sadece hane halkının borçlanma portföyü için bakarsak da yine benzer bir durum söz konusu. Mevduat tarafında döviz öne çıkıyor. Borçlanma aracı tarafında hala devlet tahvili Eurobond'dan daha ön planda. Bunu anlattık. Şimdi fon tarafına bakalım. Aslında toplamda fonlara giriş, menkul kıymet yatırım fonlarına giriş için ufaldığını görüyoruz. otuz milyar lira civarı bir düzeye geldi. Son haftalık veride para piyasası fonlarına ufak da olsa bir giriş var gibi on altı milyar lira ve döviz fonlara kıyasla çok daha yüksek bu rakam. O tarafta sadece dört milyar liralık bir giriş var. Hani ilk bakışta böyle baktığımızda döviz T L dengesi olumlu bir yere gelmiş gibi gözüküyor. Ama burada diğer fonlar içinde altın var ve altının payı orada yüksek. Dolayısıyla öyle baktığımızda muhtemelen biraz daha döviz tarafın aslında bu kadar zayıf olmadığını görürüz. Üstelik para piyasası fonu verisine son veri olarak bakmak çok doğru değil. Çünkü ay içi maaş, ücret E, kurumların hesap yönetimi döngülerinden çok etkileniyor. Bunun için dört haftalık hareketli toplama bakmak lazım. Ve de zaten on altı milyarlık bir giriş para piyasası fonlarına oldukça zayıf bir giriş. dört haftalık hareketli toplamla baktığımızda da aslında çıkış görüyoruz. on bir milyar liralık. Yani para piyasası fonu iştahı aslında oldukça zayıf. Temmuz-Ağustos aylarına kıyasla zaten çok zayıf. Dolayısıyla aslında burada para piyasası fonu iştahı zayıf. Son verideki girişe çok aldanmamak lazım. Faiz oranlarındaki düşüş, siyasi riskler burayı biraz baskıladı. Önümüzdeki dönemde buradaki para girişi biraz toparlanacak ama Temmuz-Ağustos düzeyine gelmeyecek diye tahmin ediyorum. Kasım ayında faiz indirimi olmayacak, P P K toplantısı yok. Dolayısıyla bir süre reel getiri korunmuş olacak. Bence onun olumlu etkisi olur. İşte siyasi riskin kurultay davası üzerinden biraz azalmış olmasının olumlu etkisi olabilir. Yani çok kötümser değilim ama eskisi kadar bir iştah buraya olmayacak. Reel getiri hala fena değil ve Merkez Bankası Aralık sonrasında ufak adımlarla indirmeye devam ederse yine burası anlamlı bir yatırım aracı olarak önermeye devam ederim. Ama ne bileyim iki yüz baz puanlık adımlara dönerse burada reel getiri biraz fazla düşüyor. Yani yüz yüz elli baz puanda kalırsa ve öyle kalacağının sinyalini verirse Aralık'tan sonraki toplantılarda yine para piyasası fonları makul bir araç demeye devam ederim. Yani önümüzdeki dönemde göreceğiz. Varlık tercihlerine değindik. Şimdi Merkez Bankası rezervlerine değinmek istiyorum. Burada da aslında gelişmeler pek iyi değil. bir Eylül yirmi iki Ekim dönemindeki rezerv değişimine bakıyorum bir süredir. Ve de brüt rezervlerde sekiz milyar dolarlık bir artış var. Ancak bundan swap etkisini, altın fiyat hareketini düştüğümüzde on bir milyar düşüş olduğunu aslında tespit ediyoruz. Merkez Bankası net döviz pozisyonunda ise e, ham veri tarafında beş milyar dolarlık bir gerileme var aynı dönemde. Ancak altın ve swap etkisini düştüğümüzde yirmi beş milyar dolarlık bir gerileme olduğunu görüyoruz. Yani altın fiyat etkisi de kabaca yirmi milyar dolar kadar. Onu çıkardığımızda aslında son dönemde rezerv gelişmeleri pek olumlu olmamış. iki Eylül siyasi şoku geride kalsa da dış denge ve yabancı sermaye hareketleri, portföy hareketleri toplamda rezervleri düşürecek şekilde etki yapmış. Bu gerekçeyle aslında rezerv tarafı göründüğü kadar iyi değil. Brüt rezerve tek başına baktığımızda aslında düzeyi işte çok yüksek gibi görüyoruz. Gerçi on yedi Ekim'e kıyasla yirmi iki Ekim'e kadar bir düşüş oldu. iki yüz bir milyar dolardan yüz doksan bir milyar dolara geriledi brüt rezerv.
E, bu gerilemede hem altın fiyatlarındaki bir miktar geri çekilmenin etkisi var. Ama tek etki buradan değil. Bunun dışında Merkez Bankası'nın bir miktar döviz piyasasına da müdahale ettiğini anlıyoruz. Ve de bir Eylül'den bu yana altın fiyatı sabit kalsaydı muhtemelen bu yüz doksan bir milyar dolarlık brüt rezerv yüz yetmiş bir milyar dolar civarında olacaktı. Dolayısıyla on dokuz Mart öncesi zirvesinin de altına gelmiş olacaktı. Bu sebeple rezerv biraz belirsiz bir sinyal veriyor. Swap hariç net döviz pozisyonuna bak-, baktığımızda ise hani zaten hiçbir zaman on dokuz Mart zirvesini geçememişti. elli üç milyar dolar civarında bir on yedi Ekim'de zirve var. Oradan bu yana kırk dört milyar dolara bir geri çekilme oldu brüt rezerve benzer şekilde. Ancak yine bir Eylül'den bu yana altın fiyatları hiç katkıda bulunmasaydı biz yirmi dört milyar dolar civarında gerilediğini görecektik swap hariç net döviz pozisyonunun. Ki bu yirmi dört milyar dolar sık sık bahsettiğim otuz milyar dolar sınırının altında kalırdı. Bir şekilde altın değerlenmesi işimize yaradı. Tamamen oyunun dışında görmemek lazım. Ama sert bir geri çekilme olursa burası biraz hızlı inebilir ve de işte yine e, rezervler e, zayıf muhabbeti başlar. Önümüzdeki dönemde hem cari fazla vermediğimiz bir döneme girmemiz hem de yabancı sermaye hareketlerinin pek kuvvetli olmaması sebebiyle rezervin biraz zorlandığını görebiliriz. E, tabii altın fiyatları yeniden yükselişe geçip e, bunu maskeleyebilir. Ama biraz zorlanmaya devam edecek diye düşünüyorum rezerv verisi. Paranın makro düzlemde nereye gittiğinden bahsettik. E, şimdi biraz e, daha mikro düzlemde iç talep, kartlı harcamalar hangi sektörleri öne çıkarıyor ona bakalım. Son veride toplam kartlı harcama büyümesinin yıllık yüzde elli dört olduğunu görüyoruz. dört haftalık hareketli ortalamayla baktığımızda. E, TÜFE ile ilişkili kalemlerde de bu rakam yüzde elli bir. Ekim ayında da yüzde otuz üç virgül iki civarı bir TÜFE bekliyoruz. Aylık yüzde iki virgül sekiz beklentimiz sebebiyle. Sektörler arasında esas ayrışan, e, giyim ve aksesuar tarafı. Bu tarafta yıllık kartlı harcama tutar büyümesi yüzde elli iki, e, ve de hani toplam harcamaya çok yaklaşmaya başlıyor. Burada yakınsıyor, biraz toparlanıyor. E, uzun süredir geride kalan bir sektördü. Toparlanmanın olumlu olduğunu düşünüyorum sektör için. Tabii burada biraz takvim etkisi de vardır. E, Ekim ayı, e, sezon geçişinde fiyatlar otomatik olarak artıyor. Hani onun bir etkisi var. Bunun dışında talep de çok zayıf değil diye anlıyorum. Yani veriyi giyim için nispeten olumlu okuyabiliriz. Geri kalan sektörler arasında market A V M, konaklama otel, çeşitli gıda gibi alanların pozitif ayrışmaya devam ettiğini görüyoruz. Yıllık büyüme oranları hala Toplam kartlı harcama büyümesinden çok daha yüksek. Ama e, bu oranlar hafif aşağı gelmeye başlıyor. Hala burada talebin nispeten güçlü olduğunu e, bu alanlarda düşünüyorum. Ama önümüzdeki dönemde biraz normalleşecektir. E, bir de yani genel olarak kartlı harcamalarda son dönemde Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın da e, çok vurguladığı e, nakitten karta geçişin, e-faturalandırmanın e, otomatik etkileri var. Yapısal bu tarz dönüşümler var. Aslında toplam talep çok değişmese bile e, nakitten karta geçiş sebebiyle e, bu taraf daha hızlı büyüyormuş gibi gözüküyor olabilir. Ama yine de hani özellikle market A V M tarafında yüzde yetmiş civarı yıllık büyüme e, sadece bunlarla açıklanamaz diye düşünüyorum. E, gerçekten kuvvetli bir e, talep var diye düşünüyorum o tarafa. Belki insanlar enflasyon ücretleri erittikçe daha temel harcamalara odaklanıyor olabilirler. Bu haftanın sunumu bu kadardı. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.